Elinde birçok telif bulunduran kitapçı bu teliflerin zekatını nasıl hesaplayacak?
Tabi zekat dediğimiz zaman özellikle soruya tahallük eden zekat ticari mallar, yani al sat yapılan mallardır. Peki telif ya da bu soruyu biraz daha genelleştirerek program ya da yazılım, bunlar da günümüz itibariyle mal kabul edilmiş ve bunların da bu bağlamda alım satımı caiz olmuştur ve maddi karşılığı olan bir değerdir. Böyle olunca ve bunların da eğer ticareti yapılıyorsa böylesi bir durumda tabii ki zekat konusunda ele almak lazımdır. Ancak zekatta dediğimiz gibi bu malın bizatihi ticarete konu olması gerekir. Bu mal üzerinden para kazanmak o malın ticari mal olmasını gerekli kılmaz. Bunu şöyle örneklendirelim. Bir insanın diyelim ki taksi plakası olsa ya da bir kamyonu olsa bu kamyonundan ya da bu taksi plakasından, ticari aracından para kazanıyor. Ama bu kişi bizatihi ticari taksi alım satımı yapmıyor ya da kamyon alım satımı yapmıyor. Bu insan o elindeki taksisinin ya da ticari olan o kamyonunun zekatını verecek mi? El cevap vermeyecek. Çünkü bu zekata tabi olan mallar cümlesinden değildir. Buradan elde etmiş olduğu gelir mali müstefat, yani yıl içinde elde edilen bir gelirdir. Yıl sonuna kadar eğer elinde nisap miktarı mal kalmışsa yıl başından ve yıl sonu arasında bunların tamamının zekatını verecektir. Peki burada telif diye tabir ettiğimiz kişinin işte birilerinin yazmış olduğu kitaplarının telifini satın alması ya da yazılım yazdırıp onun aidiyetinin kendine ait olması, evet bu da bir mülktür. Ama kişi bunun ticaretini yapıyorsa, yani ne demek ticaretini yapıyor? Telif alıyor ve telif satıyor. Yazılım alıyor ve yazılım satıyor ise o zaman bu bildiğimiz klasik ticari bir mal olacaktır. Elinde ne kadar telif varsa, ne kadar yazılım varsa elbette bunun da o günkü değeri neyse ona göre zekatını vermesi gerekir nisaba ulaşıyorsa. Ama bu insan telifi kendisi ihdas ediyor ya da yazılımı kendisi yapıyorsa, yani bilgisayar programcısı kendisi yazılım üretiyor ve insanlara bu yazılımı satıyor. Veya kendisi bir telif kaleme alıyor ve bu telifini kişilere satıyor. Bu tarzdaysa bu üretimdir, alım olmadığı için Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre bu ticari mal olarak kabul edilmez. Bu durumda bu zekata tabi olan mal cümlesinden değildir. Yani ne gibi? Söz gelimi bir madenci yer altından işte kömür madeni çıkartıyor ve satıyor. Elinde mevcut olan çıkardığı bu kömürlerin zekatını verecek midir? El cevap Hanefi fıkhında tercih edilen görüşe göre vermeyecektir. Çünkü ticari bir ameliye bunda gerçekleşmiş değildir. Ama bu insan dediğimiz gibi kömürü dışarıdan alıp satsaydı ya da telifi kendisi yapmayıp da birinden alıp satacak olsaydı, bu manada ticaretini yapsaydı zekatını verecekti. Peki suale dönecek olursak bu sualde bir kitapçı birçok kişilerden telif satın alıyor. Yani size ona buna telif yani bir kitap yazdırıyor ve telifin ücretini vererek o aidiyeti kendisine ait oluyor.
Ama bu kişi bu telifin ticaretini yapmıyor. Bununla kitap basıp kitap satıyor. Veyahut da söz gelimi bir yazılım alıyor, satın alıyor. Bu yazılımın sonra işte CD'lere veyahut da bir takım dijital platformlarda satışını yapıyor. Bazen bu ne olabilir? Telifi vardır. Onu işte PDF yoluyla kişilere satabiliyor ama telifin kendisini satmıyor. Meseleye böyle baktığımız zaman biraz önceki kamyon örneğinde ya da işte bir araba örneğinde, taksi örneğinde olduğu gibi bu telif üzerinden para kazanıyor veya bu yazılım üzerinden para kazanıyor şeklinde telakki edildiği için bu telifin kendisine zekat vermeyecek. Ama buradan elde etmiş olduğu kazanç mali müstefattır. Yani yıl içinde elde edilen bir kazançtır. Bu sene başında nisap miktarı var, sene sonunda da nisap miktarı varsa ve buradan da bir kazanç elde edip o da sene sonunda elinde kalmışsa bu durumda onun zekatını verecektir. İnşallah ifade edebildik.